Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugünkü açılımı birlikte hazırlayacağız. Birlikte yapacağız şimdi. Birlikte seçeceğiz kartları ama çok <laughs> birlikte dedim. Ee, yalnız başlamadan önce yorumlar kısmında lütfen spoiler belirtecek şeyler yazmayalım. Daha doğrusu yazal-, yazalım, sorun değil ama desteği belirtmeden yazalım. Desteği belirtiyorsak da spoiler vermemeye çalışalım. İçeriğini söylememeye çalışalım. Çünkü insanlar yanlışlıkla görebiliyor. Dolayısıyla onlar için daha video başlamadan mahvolmuş oluyor. Çünkü biliyorlar artık içinde ne olduğunu destelerin. O yüzden buna önem gösterelim ne olursunuz. Şimdi e, dediğim gibi birlikte hazırlayacağız. Daha deste seçmenize gerek yok. Ben ilk önce desteleri hazırlayacağım sizin için. Ardından odaklanacaksınız. Hatta kartları seçerken belki daha da böyle hani ya ben de bunu seçerdim ya da o da bana göz kırptı falan diye de düşünebilirsiniz. Peki konu ne? Konu ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız? Durumunuzla alakalı. İşle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir, eğitimle alakalı, genel yaşamla alakalı bir şey olabilir. Hiç fark etmez. Bir konu belirleyin başlamadan önce, niyet edin. Veya iki konu varsa iki desteden, yani üç deste hazırlayacağız ya şimdi. Biri için birini tutarsınız, diğeri için diğerini tutarsınız mesela. Ama ilk önce bir niyet belirleyin kendinize. İki tane niyetiniz varsa da birincisi, birinci sorun bu, ikinci sorun bu diyerek lütfen odaklanın ki hayat size, yani kartlar şunu anlasın. Tamam, ben seni anladım ve şimdi hani ona göre bir mesaj varsa sana göz kırpacağım, yoksa kırpmayacağım desin size, tamam mı? Şimdi hadi bakalım başlayalım. Şunu bir kenara alacağım ilk önce. Gördünüz değil mi? Mini boyu çok tatlı değil mi? <laughs> Bugün böyle bunlarla yapalım dedim. Şimdi hadi bakalım başlayalım. İlk önce üç destemizi belirleyeceğiz burada. Niyet edelim. Bir kere ilk önce zamansız bir zaman için hazırlıyorum ve buna niyet ediyorum. Ardından sizin kafanızda olan, aklınızda olan konuyla alakalı ne yapmanız gerekiyor ve neyi yapmamanız gerekiyor? Lütfen mesajı ulaşması gereken kişilere mesaj ulaşsın. Onlar da mesajına ulaşsın ve çekilsinler. Onlara aksın diyelim. Üç deste hazırlayacağım. Bunun niyetini ediyorum. Evet. Şimdi burada üç deste hazırladık. bir, iki ve üç olarak. Burada odaklanıp destelerden bir tanesini seçebilirsiniz veya dediğim gibi iki tanesini duruma göre daha fazla sorunuz var ise odaklanıp seçiminizi yapabilirsiniz.
Şimdi ben bir de kestiğim kartları göstermek istiyorum sizlere. Tamam mı? O da belki karta çok odaklanmayın ne çıktığını ama belki size bir göz kırpar, tamam mı, konuyla alakalı. Anlamlarını söylemeyeceğim. Bilenler varsa da anlamına takılmasınlar. Genel olarak kartın e, enerjisine baksınlar lütfen. Bakalım birinci destemiz için kestiğimiz kart. Kılıç dokuzlusu. İkinci için kestiğimiz kart, yanlış yerden alıyordum. Para onlusu ama lütfen özellikle size enerjisine bakmaya çalışın. Ne hissettiriyor enerjisi diye. Yani kartın işte, aa bunun işte kötü enerjisi var, bunun iyi enerjisi, çünkü iyi dediğiniz şey bambaşka bir şey çıkabilir, unutmayın. Önemli olan burada zaten biz gelecekten işte size aslında ne olacak diye sormuyoruz. Bakın ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız kısmını sorduğumuz için kartlara çok odaklanmayın yani. Tamam mı? Ama kestiğimiz kartlara şöyle bir odaklanarak renkleri olabilir. Size böyle belki bir mesaj, işte atıyorum buradaki tavşan, işte buradaki fil belki, o buradaki arı size belki bir mesaj veriyor. Yani belki daha dün gördüğünüz bir şey oldu, iki dakika önce bir şey anlatıyor size. O yüzden bunlara odaklanmaya çalışın. Bunların enerjisine odaklanmaya çalışın. Şimdi hadi bakalım başlayalım ilk önce ilk desteğiyle. O yüzden iki ve üçü kenara alıyorum şöyle şuraya. Ardından onlarla devam edeceğiz. Şimdi kestiğimiz kartı bir ayırmak istiyorum. Bu burada bir dursun gözümüzün önünde. Şunu şimdi alacağım tekrardan da masaya güzelce yayabilmek için şey yaptım. Şöyle kartlarımızı güzelce bir açalım. Ve ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız'a bir bakalım. Ben bu ikisini alacağım buradan. Aa, bu kendini attı, bu dursun. Ne yapmamalıyız? Tamamdır. Kartları seçtik. O da bir dursun, o kendini attı. Ben atanları hep tutuyorum. Bir şey söylüyorlardır diye. Şunları bir kenara kaldıralım. Şimdi şunlarla da çalışacağım. Yine mini desteden de. Şimdi bir kartlarımızı açalım bakalım. Neler oluyormuş.
Aa, ilginç. Peki. Şu kendini atan kart şöyle ortada dursun. Şu kestiğimiz kartla birlikte, tamam mı? Bunlar böyle bir dursunlar. Şunları da bir koyalım bakalım bir. Hmm, ilginç. Peki. Şimdi hadi ne yapmalısınız kısmından konuşalım durumunuzla alakalı, tamam mı? Bir kere kestiğimiz kart kılıç dokuzlusuydu. Bizim için endişelendiğimiz konuları gösteriyor olabilir. Bu konuda çok endişeleniyor olabiliriz. Evhamlanıyor olabiliriz. Gece uykusuzluklarını da gösterebilir. Anksiyeteyi falan da gösterebilir kılıç dokuzlusu bu arada. Uykusuz kalmayı, uyuyamamayı, endişelenmeyi de gösteriyor olabilir genel olarak. Gece vardiyalarını da temsil ediyor bizim için. Gece çalışmayı, akşam saatlerinde çalışmayı da gösterebiliyor. Şimdi bir ne yapmalısınız kısmına bakalım. Kılıç beşlisi ve değnek kralı geldi. İlginç. Şimdi burada sanki cesur davranmamız gereken bir konu varmış gibi görünüyor. Cesur bir hamle yapmamız gereken bir durum varmış gibi görünüyor burada. Belki bir konuyu kendimiz halletmeliyiz yani. Yalnız başında bir kırgınlık olmuş olabilir, küslükle alakalı bir hamleyi gösteriyor olabilir bizim için. Tamam mı? Belki bir küslük yaşadınız. Belki bir kırgınlık yaşadınız. Şimdi eğer ki burada yaşadığınız kişi bir erkekse o zaman o onun eril enerjiden gelmesini beklemenizi de söylüyor olabilir burada. Tamam mı? Ondan geleceğini de söylüyor olabilir. Eğer gerçekten ortada bir küslük varsa ve bu küslüğü yaşadığınız kişi bir erilse, yani cinsiyet olarak söylemeyeceğim de eril enerji diyelim yani. Erkek, eril enerji, her neyse bu şekilde söyleyelim. Bunun yanı sıra bizim için hırslarımızı gösteriyor. Aslında hırsla geçtiğimiz hareketi gösteriyor, cesur hamleleri gösteriyor. Bir konuda hırslı davranıyor, davranmamız gerekiyor da olabilir bu arada. Ve o hırsı belki de adım atmak, cesareti toplamak, işte bu işle alakalı olabilir, tamam mı? Kendini göstermekle alakalı bunu gösteriyor olabilir. Şimdi kılıç beşlisi bizim için zaman olarak beş haftayı da temsil ediyor. Dolayısıyla beş haftada gerçekleşecek olan, yani bunu beş hafta sonra yap daha iyi olur falan diye de söylüyor olabilir. Şimdi para yedilisiyle birlikte geldi. Para yedilisi bizim için zaman alan konuları gösteriyor. Böyle zaman belli hasat dönemini gösteriyor daha doğrusu. Bir işin sonucunda o hasatı almayı, ödülü almayı gösteriyor. Dolayısıyla burada yavaş yavaş belki ilerleyecek bir süreç olacak ama sonu, sonunda sanki bunun ödülünü alacakmışız gibi uzun vadeli işleri gösteriyor olabilir bizim için bu ilk seçeneğinizle alakalı. Ya, ilk seçenek dedim pardon, yapmanız gereken konuda. Yani biraz yavaş ilerlemek belki iyi olabilir. Yavaştan kastım şey, emin adımlarla ve yükselen bir grafikte veya bunun uzun bir yol olduğunu, bunun iki günlük bir süreç olmadığını belki de düşünebilirsiniz. O şekilde de hareket edebilirsiniz yapmanız gereken de. Yapmamanız gereken çok ilginç. Kılıç altılısı ve e, değnek sekizlisi ve aşıklar kartı ile birlikte gelmiş burada. Şimdi aşıklar kartı karar vermenin kartı. Karar vermeye itiyoruz burada. Evet mi hayır mı, var mısın yok musun? Belirsizlikleri ortadan kaldırmak istediğimiz bir şey gibi. Ama Burada yapmamamız gereken yerde geldi. Şimdi kılıç altılısıyla bir gidişi görüyoruz. Özellikle burada bakın değnek sekizlisi burada olduğu için uçak yolculuğunu temsil edebilir bir. İkincisi burada bir haber, sanki birisi bize gel diyor ve biz gel diyen yere gidiyormuşuz gibi görünüyor burada, tamam mı? Biri bizi çağırmış ve ben gidiyorum gibi bir durum var burada. Veya da bir karşı kıyıya gideceğiniz yol, yol değiştiriyor olabilirsiniz, yön değiştiriyor olabilirsiniz, fikir değiştiriyor olabilirsiniz ama değiştirdiğiniz yerde işler aşırı hızlı ilerleyecek olabilir ve bu kısa yolu seçmek olabilir sizin için belki de. Yalnız bunun için bu kadar böyle kararlı olmak çok iyi olmayabilir diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi burada Haziran temsilcisi veya da İkizler Burcu temsilcisini de görüyor olabiliriz. Bu da sizin için bir şey ifade ediyor olabilir. Ama bakın şuna bakın. Burada diyor ki bu bunu yapmalısın ve yapacağın yol daha böyle şey gibi. Daha kestirme yol değil bu. Tamam mı? Ama bu sanki kestirme olmuş gibi. Daha tempolu, daha kestirme, daha hızlı gibi. Ama bunu yapmamamız gerekiyor gibi görünüyor burada. Bir de kendini atan kart vardı, para üçlüsü. Para üçlüsü bizim için onay kartı, basamak atlama kartı, sanatsal veya yetenek gerektiren aktivitelerle alakalı yine kartımız bu bizim. Dolayısıyla burada belki de onay alacağınız veya da herhangi bir konuda basamak atlayacağınızı veya da işte belki ilgilendiğiniz bir durum var ki kılıç beşlisi bizim için çizimi gösterebilir bu arada. Çizim yapmayı, çizimle alakalı durumları gösterebiliyor. Dolayısıyla bununla alakalı bir şeyi de gösterebilir, uzun vadede olabilecek. Yalnız yani özellikle kaçınmamız gereken, bir kere özellikle taşınmayı düşünüyorsanız doğru zaman olmayabilir, tamam mı? Ee, okul değiştirmeyi, bölüm değiştirmeyi, iş değiştirmeyi düşünüyorsanız doğru zaman olmayabilir. Şu an olmayabilir o. Tamam mı? O iyi bir fikir olmayabilir bu yani. Yapacağınız bütün değişiklikler için veya da kolay yola kaçma veya da kestirme yolu kullanma, bunlar tavsiye edilmiyor açıkçası durumunuzla alakalı. Bunu söyleyebiliriz. Peki, umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Ay. Şimdi şunları bir toplayalım buradan. Evet. İkinci destemizi bir alalım bakalım. Şu kestiğimiz kartı kenara koyalım. Bakalım ne yapmalısınız? Ne yapmamalısınız? Şöyle bunları seçtik, okey. Alalım. Bir de şimdi diğer destemizden seçeceğiz. Onu da güzelce bir karıştıralım şöyle. Ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız?
Evet. Hadi bakalım neler gelmiş. Bir görelim. İlginç. İlginç. Allah Allah. Peki şu kestiğimiz kartı da buraya koyalım. Bayağı ilginç. Şimdi bizim kestiğimiz kart para onlusuydu. Burada işte binaları temsil edebiliyor, evleri temsil edebiliyor. İşte üniversite binası olur, iş yerleri olur, kendi evimiz olur, fark etmez ama daha çok böyle binaları, kurumları temsil edebiliyor bizim için. Bunun yanı sıra tabii ki güven duyduğumuz işleri de böyle tamamen güvenebildiğimiz, temeli iyi olan bir ilişkinin yapısını da gösterebilir yine aynı şekilde bizim için. Şimdi ne yapmalısınız kısmında ilginç bir şekilde daha münzevi olma durumu var. Daha kendi içine dönme durumu var burada. Özellikle duygusal hayatta yeni bir ilişki için, yeni bir ilişkiye başlamakla alakalı. Sanki bugün onun günü değilmiş gibi görünüyor. Şimdi diyeceksiniz ki ben hiç ilişkiyle alakalı tutmadım. Ben ilk önce bir onu açıklayayım çünkü burada çok onun teması var. Özellikle kupa asıyla açılışı yapmışız. Ee, sanki şu an için yeni bir ilişkiye girmek doğru değil gibi. Tamam mı? Birazcık böyle sanki dinlenmemiz, kendi kafamızı dinlememiz gerekiyor. Birazcık bir kendimizle vakit geçirmemiz gerekiyormuş gibi görünüyor. Bir dönem bununla alakalı belki odaklanmamız gereken, şu anda yoğun tempoda olmamız gereken konu duygusal hayatımız olmayabilir. Tamam mı? Öncelikle yorumum burada bu olacak. Peki duygusal hayat için tutmadıysanız o zaman ne olabilir? Yine aynı şekilde daha e, kendini e, birazcık böyle soyutlamayı gösteriyor açıkçası. Bir de kendi aklınla hareket etmeyi veya da bir uzmanın aklıyla. Bu ne demek? Şimdi özellikle ermiş kartından çok yola çıkmak istiyorum. Burada büyük arkana olduğu için bizim en çok üstümüz, üstünde durmamız gereken kartlardan bir tanesi burada bu aslında. Şimdi ermiş kartı diyor ki bize, ya böyle egoyu bilmem neyi onu bunu bırak, hırslarını, mantıklı böyle ne o düşün, mantıklı olanı düşün, bilgece düşün daha doğrusu. Bilgece, çocukça değil bilgece düşün diyor. Veya da hadi objektif kalamıyorsun kendine ve duruma. O zaman da böyle olayla alakası sırf yakın arkadaşım diye herkesin, herkesten bir fikir almaya çalışma. Git ya objektif kalabilecek ya iyi bir akıl veren ya da konunun uzmanına. Örneğin bir konuda çıkmazdayım. Ama bu böyle daha psikolojik bir olay. Ne yapıyorum uzmanı? Mesela gidiyorum bir psikoloğa gidiyorum, değil mi? Mesela uzmanına gidiyorum. Çünkü arkadaşım belki bana yanlış bir um, tavsiyede bulunacak belki. Aman kafaya takma falan diyecek belki de.
Okey. Yani ya ben gidip uzmanına soruyorum durumla alakalı ya da bilgece davranıyorum. Çocukça bir davranış asla ve asla sergilemiyorum bu durumunuzla alakalı. Yapmamız gereken bu. Şimdi bu bizim için aynı zamanda Eylül ayını ve de Başak Burcu birisini de temsil ediyor olabilir. O yüzden bu da yine bir gösterge olabilir. Bunun yanı sıra bizim için eğitimleri de gösterebilir. Tamam mı? Belki eğitim vermek veya eğitim almakla alakalı bugün sırası ve yeri olmayabilir e, şu anda. E, bir tık daha beklememiz gerekebilir. Çünkü para beşlisi burada yine bizi kısıtlayacak ve ermiş de geldiği için hani e, biraz böyle durma, kendini kısıtlama ve soyutlama bizim için daha mantıklı gibi görünüyor. Bir de e, şeyi söyleyeyim, özellikle böyle ameliyat gibi bir şeyler düşünenler varsa bundan da şu an sırası olmayabilir. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. O onu yapmamanız gerekebilir yani. Daha doğrusu yapmanız gereken bunu yapmamak <laughs> olabilir diyebiliriz. Kendini kısıtlamak bu konuda. Veya kendiyle alakalı saçıyla, başıyla falan bunlarla alakalı değişiklik yapmak isteyenler için de aynı şeyi söyleyeceğim yine. Peki bir de duygusal harcamalardan kaçının ya. Burada hani bunu da söylemek istiyorum. Hem de para beşlisiyle yan yana. Duygusal harcamalardan da kaçının. Ee, ihtiyaç dışı. Şimdi yapmamanız gerekene bir bakalım. Değnek şövalyesi ve ne var burada? Para yedilisi ve kılıç yedilisiyle birlikte. İlginç yediler böyle yan yana gelmiş. Peki. Şimdi burada bir yolculuk gösterebilir bu bizim yapmamamız gereken ve para yedilisi şey gibi görünüyor sanki. Bu yol sanki çok uzun sürecek bir yolmuş gibi görünüyor burada. Uzun bir yola çıkmamak belki de şu anda. Yani şu an sanki o uzun yola çıkamazmışız gibi. Çünkü bak burada kılıç yedilisiyle gelmiş. Çünkü sanki hak ettiğimizi alamayabiliriz, tamam mı? Yani beklediğimizi, ya ben bu kadar emek verdim ama bak karşında şu kadarcık aldım ya da karşılığında alamadım ya da karşılığında bana şöyle şöyle dedi, inanamıyorum bunu duyduğuma. Yani bu, bu benim hak, hak ettiğim bir şey değil ya da ben daha iyisini hak ediyorum gibi hak etmediğini düş- düşündüğünüz bir şeyi gösterebilir bizim için. Tamam mı? Bunun yanı sıra tabii ki bir sinsiliği veya da kartın klasik deyimiyle bir hırsızlığı da gösterebilir. Yani birisinin sinsice yaklaşmasını, sinsice hareket etmesini de gösterebilir. Eğer ki bizi temsil ediyorsa bu, bizi temsil ediyorsa sizin sinsilik yapmamanız gerektiğini söylüyor olabilir. Şimdi burada alınganlık şey yapmayalım, alıngan olmayalım bu söylediğime karşı. Ben sinsi değilim, sen sinsi sinsi falan. Tamam hadi ben olayım, o sorun değil de. Yani burada suçlamada bulunmuyoruz. Burada bir sıfat takmıyoruz kimseye. Bahsettiğim şey şu. Bazen hepimiz ama hepimiz Pembe de olsa yalan söyleyebiliriz mesela. Değil mi? Bazen bir konuda hafiften böyle bir sinsi, küçük de olsa belki davranabiliriz. İlla bu sinsiliği siz işte çok kötü bir şey yapacaksınız gibi düşünmeyin ama bir düşünün bakın. Burada diyordu ki bilgece düşün. Belki özellikle sevgiyi seç, kalbinin derinlerinden yani e, o sevgiyle yaklaş. Burada da o hani ne olur kimseye arkasından vurma ya da beklemediği bir şey yapma veya da o belki bir şey oldu. Tamam, bununla alakalı. Buna dikkat et diye olabilir. Ya da size yapılacaksa bu yola işte uzun sürecek olan bu yola çıkma diye olabilir. Çünkü bir süre kendimizi sanki kısıtlamamız gerekiyordu gibi görünüyor burada. Şu an değil yani zamanı. Şu an güvende olmamız gerekiyor. Güven arz edecek bir bölge e, ayarlamamız lazım sanki kendimize, durumumuzla alakalı. Güvende olmamız gerek gibi görünüyor burada. Evde kalmayı da gösterebilir bizim için. Evde durma, binada, o işte atıyorum iş yerindesinizdir, orada kal da diyor olabilir, fark etmez. Üniversitede orada kal diyor olabilir, fark etmez. Kılıç yedilisi bazen bizim istemeden söylediğimiz yalanları da ifade edebilir. Bu ne demek istemeden söylediğimiz yalanlar? Birini korumak için de söyleyebilirsiniz mesela. Şimdi arkadaşınızın e, annesi mesela size dedi ki ya sen hadi bak bunu biliyorsundur, bunu söyle. Sana anlatmıştır dedi. Ama o arkadaşınızın özel bir sırrı ve annesi dahi olsa onun izni olmadan söylememeniz gereken bir şey. Ve annesine diyorsunuz ki hayır benim bir fikrim yok. Ama halbuki fikriniz var. Şimdi burada evet yalan söylemiş oldunuz ama başka birini korumak için, onu sıkıntıya sokmamak için söylediğiniz bir yalan gibi düşünün, tamam mı? Ya da atıyorum e, normalde dışarı çıkmak istemiyorsunuz. Bir program yaptınız, arkadaşınız arıyor. Ya benim canım gelmek istemedi derse kişisel algılar kırılır diye belki de şey diyorsunuz yani. İşte ne bileyim işte bir ay belim ağrımaya başladı bir anda, bir uzanacağım falan gibi bir şey söylüyorsunuz. Ya burada da yine bir kırma amacı yok ama yine yine onu korumak için, onun duygularını korumak için söylediğiniz pembe bir yalan gibi düşün. Bunu destekliyoruz demiyoruz. Herkes yalan söylesin mesajı çıkmasın buradan ama zaman zaman he, hepimizin başına gelen şeyler bize de yapılıyor olabilir. Bizim de başkasının sırrını vermemek adına da yaptığımız şeyler bu arada. Bunu da temsil edebilir bizim için. Ve bunu böyle uzun süre devam ettirmeniz gereken bir şeyi de gösterebilir bu noktada. Eğer böyle bir şey varsa, konu buysa uzun da sürecek olabilir. Burada bizim için önemli şey ne biliyor musunuz sizin um, bu kafanızda tuttuğunuz şeyle alakalı? Güven unsuru. Güven verecek yerler, temalar, kendiniz, binalar fark etmez. Güven unsuru. Ve bunu yakalayabilmemiz adına da birazcık kendimizi bir şeylerden kısıtlamamız gerekiyormuş, gerekiyormuş gibi. Birazcık, birazcık kısıtlamamız gerekiyormuş gibi görünüyor.
diye düşünüyorum. Böyle söyleyebilirim yani. Peki. Hadi şimdi geçelim e, üçüncü deste sahiplerine. Ay, kartı düşürdüm. Neyse sonra alırım. Hadi bakalım. Şimdi şunu kestiğimiz kartı bir koyalım ve kartlarımızı seçelim. Evet. Yapmanız gereken, yapmamanız gereken kısım. Şöyle bir koyalım. Aa, ilginç. Aa, bayağı ilginç. Bayağı ilginç. Şimdi burada ne gelmiş kestiğimiz kartta? Bizim organizasyonları görebiliyoruz, anlaşmaları görebiliyoruz değil mi? Kutlamaları görebiliyoruz. İşte nişan, düğün gibi organizasyonlar olabilir. İş organizasyonları olabilir. Fark etmez. Bu tarz şeyleri görüyoruz. Şimdi yapmanız gereken kısımda denge ve e, şey değnek altılısı var. Şimdi burada orta yolu bulmayı görüyoruz. İlk önce dengede bir kere eğitim hayatını görebiliriz, tamam mı? Üniversiteler, akademik kariyerler ve bu alanda başarıyı, bu alanda kendini göstermeyi, bu alanda başarılı olacağımıza inanmayı gösteriyor olabilir. Yurt dışı yabancı dil konularında yine başarılı olmayı, kendini göstermeyi gösteriyor olabilir, parlamayı. Bunun yanı sıra yine eğer ki bir küslük durumu varsa birisiyle orta yolu bulmak ya da küslük olmayabilir. Belki şu an bir süreç içerisindesiniz. Bu duygusal bir süreç de olabilir. Ama burada daha orta yollu davranmak, daha ortayı bulmak, o bir adım attığında sizin de bir adım atmanız çok daha iyi olacaktır. Onu söyleyeyim eğer konu buysa. Ve şimdi burada asıl ilginç olan kısma gelelim. Denge ve şeytan birbirinin zıt kartı. Ee, Çünkü denge ortada buluşurken ve dengeyi temsil ederken, uçlarda olmamayı temsil ederken şeytan tam tersine uçlarda olmayı gösteren bir kart. Dolayısıyla burada e, bunu yapalım, işte atıyorum ortada buluşalım e, ama e, kesinlikle takıntı, bir şeyle böyle takıntı halinde yapmayalım. Bir diğeri bizim için devleti temsil edebilir. O yüzden konsoloslukları, devlet üniversitelerini gösterebilir bizim için. Bilginiz olsun. Devletle alakalı üst konum işleri de gösteriyor olabilir. Tamam mı? Devlete bağlı ama üst mertebe işleri de gösteriyor olabilir ve yapmamız gereken belki hedefi bu noktada yüksek tutmak olabilir. Kesinlikle sizin için. Peki yapmamamız gereken şey ne? Buna bir bakalım. Ay bak, kılıç ikilisiyle gelmiş. Para kralı, kılıç ikilisi, kılıç ası. Şimdi burada bir iletişim göre, görüyor olabiliriz. Yeni bir iletişim başlatmak, yeni bir fikir. Şimdi para kralı bizim için bir kimseyi temsil ettiğinde baba figürünü temsil ediyor olabilir. Veya da e, işte Boğa, Başak veya Oğlak burcu bir kimseyi de temsil ediyor olabilir. Bir eril enerjiyi. Bir patronu gösterebilir mi? Mümkün, evet gösterebilir. Yalnız burada sanki e, şüpheci bir tavır var. Şüpheci yaklaşma var olaya. Sanki fazla, aa bak şey de olabilir bu. Biraz daha böyle sanki ağır kanlılık, ağır hareket etme, fazla güven ihtiyacını da gösterebilir. Veya da bizim için işte memurluğu, işte güven veren bir yeri, bir işi de temsil ediyor olabilir. Fark etmez. Ama ne, ne diyor burada? Şüpheci olma diyor yani. Böyle şüpheci olduğumuz bir şey var sanki, kuşkulandığımız. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım, olur mu olmaz mı artık neyse. Belki maddi anlamda veya da donanım anlamındaki şüpheyi de düşünüyor olabiliriz burada. Veya da burada gerçekten spesifik bir kişiden bahsediyor olabilir ve işte onun şüphelenmesinden, onun kuşkularından veya da ondan kuşkulanmayı da gösteriyor olabilir burada. Kılıç asıyla burada yeni fikirler edinmeyi görüyoruz. Bence burada şüpheyle çıkan, kuşkuyla çıkan fikirlerden uzak duralım. Ya da sizi kuşkulandırmaya çalışan fikirlerden de uzak tutmaya çalışın kendinizi. Çünkü hem kılıç ikilisi hem kılıç ası burada şüpheden doğmuş yeni fikirleri gösterebilir, yeni adımları. Bu ne demek? Ben birisinin ım, ne olsun? Ha, biriyle tanıştım bir ortamda, tamam mı? Rastgele örnek veriyorum şu anda. Ve yani daha böyle sadece bir saat oturdum. Aklıma böyle ya bu acaba falan filan bir hareketinden ve hemen onun hakkında bir izlenim edindim, tamam mı? Böyle etiketledim onu. Dedim ki bu böyledir. Halbuki daha bir saat geçirmişim, tamam mı? Kimseyi bir saatte tanıyamazsınız. Ve herkesin kusurları vardır. Onun da o kusurunu göstereceği tutmuştur ilk tanışmada, yani ilginç bir şekilde. O yüzden burada böyle tek bir kuşkuya dayanarak yeni bir fikir, anlatabildim mi? Bir fikir elde etme, bir fikir edinme e, olayına girmeyelim, kuşkulu davranmayalım. Şimdi size asıl yapmanız gereken şey Bir kere büyük özgüven sahibi olmak ki bizim için değnek altılısı başarının kartı. Sizi bence bu niyetiniz her neyse çok güzel bir şey bekliyor diye düşünüyorum. Neyse bu tuttuğunuz ama baya baya iyi. Ee, ve şeye hiç şaşırmam mesela böyle kariyer hayatı için falan tuttuysanız, e, yurt dışıyla falan alakalı tuttuysanız buna hiç şaşırmam. Akademik kariyer, üniversiteler vesaire. Bu hiç şaşırtıcı olmaz. Veya da eğer ki ilişkide yine bir küslük varsa ve ne yapmalıyım gibi bir durum var ise bu da şaşırtmayacak. Çünkü denge bizim için barışmayı çok gösteren bir kart. Özellikle bir ortada buluşuyor çiftler, dengeyi kuruyorsunuz, e, dengeyi sağlıyorsunuz. Hani orta yolu bulma durumu var ya böyle, hani sen bir adım attın, ben sana bir adım attım gibi. Ee, tabii burada tabii şeyi önerecek bize, eğer böyle bir durum varsa ben de bir adım atacağım, o da bir adım atacak ki değnek dörtlüsüyle burada o organizasyonu görüyor olabiliriz. O birlik bir araya gelişi görüyor olabiliriz, tamam mı? Ve burada bir organizasyon katılmamız gereken bir şey varsa muhakkak katılalım derim o noktada. Yani sizin için oldukça önemli ve oldukça güzel olabilecek bir potansiyel varmış gibi bu düşündüğünüz, istediğiniz o neyse o konuda. Ve yapmanız gerekenler de bunlar gibi görünüyor burada. Ha bu arada çok güzel tarih kartları da gelmiş. Yani ondan da bahsedelim. Aralık ve Ocağı temsil eden kartlarımız var burada. Belki sizin için bir şey ifade edebilir. Özellikle yan yana düştüğü için altı Aralık'ı gösteren bir tarih bile olabilir. O yüzden belki bu da size hizmet edecektir bu tarihlerde. Onu da bir verelim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olmuştur bu açılım sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.